Gel Züleyha, gel. Ay dünürler nerede kaldı ya? Pazara gittiler, dönmek bilmiyorlar.
Evet.
Ay şöyle bir dönsene, gel Züleyha ya. Böyle nasıl oynuyorsunuz siz düğünde falan? He onlar duruyor değil mi?
Onlara bir iki tane hareket yapacaklar, o kadar.
Hem oynarım hem giderim olmasın. Anladın?
Evet.
Asumancığım, görümcemiz nerelerde?
Aa ben görüm, görümümü gönderdim ya. Şeyde kapıda vedalaştık.
Hangi ara vedalaştınız, vallahi kaçırmışım.
Vallahi dedim sen sola git dedim, biz sağa gidiyoruz mutfağa dedim.
Asuman, bu arada az önceki danslarınız pek sönük kaldı. Özbekistan'da daha ne danslar var bir bilsen.
Mesela bizim en ünlü dansımız da Harezm dansı var.
Harezm.
Evet.
He?
Mesela şöyle, şöyle, şöyle.
Ya.
Kaş kara kara göz, biz tamana kıya bak. Kaş kara kara göz, biz tamana kıya bak. Gözün süzüp naz bilen, gözün süzüp naz bilen, biz tamana kıya bak, biz tamana kıya bak.
Gelinimizin sesi de maşallah pek bir güzelmiş.
Hem ziyafet var hem görsel şölen yaşayacağız desene.
Evet.
Ay belki ben de bu kıyafetlerden getirseydim ben de aralarına kaynardım.
<laughs> Tabii ki getiririm. Ne demek, size hediye edeceğim bir tane.
Kaynardım bile. Kara kaşını.
Aa.